Pozisyonumu koruyorum. Pozisyonları koruyalım. Pozisyonları koruyalım.
Pozisyonunu sikeyim seni.
İyi denemeydi. İyi denemeydi.
Ya siktir git ananı sikeceksin ha.
Yoru çekil amına koyacağım ben.
Başarabiliriz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Başarabiliriz.
Duvar kuruldu. Bu iş
Allah katına çıktım amına koyayım.
Evet. Dolduruyorum.
Hadi eyvallah. Mefta. Yakar.
A'da düşman var.
Amına kodum çocuğu niye
Eyvallah.
İyi
Denemeydi. Yakar.
Lütfen nefes verin ne olur ya.
Aa. Ciddiyet mi istedin? Al sana. İyi denemeydi.
Ne olur bak.
İyi denemeydi.
Lütfen oğlum işim var. Vallahi arkadaşla buluşacağım ya. O ananı sikerim çık önümden ya orospu çocuğu. Orospu sikeyim seni. Kanka 6 F4 attığım zaman bunlar rapler beni ya. Eminim bak şu orospu çocuğu beni raplemek için beklemiyorsa en ağır şerefsizim.
Evet.
Evet yapıyorum.
İyi. İyi.
Hotkeys enabled.
İyi.
Hotkeys disabled.
Ya Phoenix maçı satsana amın evladı, sat maçı, sat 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 maçı.
Yapar bu her şey.
Aa.
Orospu çocuğu az önce niye satıyordun, şimdi niye satmıyorsun?
Eyvallah. Sıradaki gelsin.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oynasana.
Oyna lan buradan buradan. Allah aşkına.
İyi denemeydi.
Helal lan. Koyayım oha.
Dikkat.
Ben koşayım.
Hop yukarı. İyi denemeydi. Gözlere dikkat. Yakar. İyi denemeydi.
Spike yerleştirildi.
İyi. İyi.
Phoenix duyuyorsan var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın.